Valla Serhat'cığım, ben gelecek açısından kaygılıyım. Neticede de şu, Selim abimle de konuşuyorum. Beni frenlemeye çalışıyor falan ama ben korkuyorum abi. Anladın mı? Bu şekilde devam ettiği sürece, ki bir de bugün birkaç tane resim çektim işte şeyde. Ee, nedir o? Bir nerede toplandılar bilmiyorum. Kulüpler Birliği midir nedir? Bakıyorsun abi, Adana Demirspor Başkanı, ne bileyim Galatasaray Başkanı, Beşiktaş Başkanı, Fenerbahçe Başkanı çayda çıra oynuyorlar abi. Sarılmışlar birbirlerine, resim falan çektiriyorlar, gülücükler dağıtıyorlar falan. Peki bu kadar yani sempatiksiniz abi, neden çıkıp da bu televizyonlarda düşmanlığı yahut da ne bileyim insanları birbirine düşürecek her türlü eylemi yapmaya çalışıyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Utanın ya. Utanın ya. Utanın artık. Bu öyle bir hale geldi ki yöneticiler, yönetici aynı şekilde federasyon, yarın da göreceğiz bakalım ne diyecek. Toparlayabilecek mi? Büyük Ekşi. Bütün bütün kulüpler, bütün kulüpler, bütün kulüp, daha çok üç büyük kulüp, dört büyük kulüp. Ya olacak şey değil ya, olacak şey değil ya. Bu güzel futbolu ne sporu ne hale getirdiler ya. Senelerdir, senelerdir, senelerdir diye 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 düşmanlığı taşıya taşıya ne bileyim. Öyle bir hale geldi ki işte herkes birbirinden nefret ediyor ya. Nasıl iştir bu ya? Nasıl, ben korkuyorum. Selim abim bana diyor ama ben yine de korkuyorum. Çünkü ben playoff'ta, playoff'ta orada benzin istasyonu yakıldı. Israrla da söylüyorum. Arabaları yaktılar. Fenerbahçe taraftarı. Işıkları söndürdüler ve şeyleri yaptı. Ne derler? Su, suları açtılar ki Galatasaray kupa almasın. Sonra Aziz Yıldırım çıkıyor, diyor ki ben olsaydım o kupayı Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a vermezdim. Neden? Neden? Eskiye kusura bakmayın.
Abi biz neden bize on iki yıl önce neden ki sen zaten bugün daha da bir beter durum var.
Abi ya gelinen ya orada bak o o o senaryonun başıdır.
Niye sen eskiye dönüyorsun?
Senaryonun başıdır o. Ben korkuyorum abi. Ben korkuyorum. Ondan sonra felaket geldikten sonra çare aramanın bir mantığı yok. Allah'mış, Allah yardım eder diyor. Hayır. Eşeğe sağlam kazığa bağıracaksın, sonra Allah'a bırakacaksın. Yok abi. Yok. Ben kaygılıyım abi. Kusura bakmasın kimse. Ben kaygılıyım.
Böyle... Kaygı.
Çıkıyorlar ve yan yana geldikleri zaman ya ben anlamıyorum ya bunlar nasıl bir nasıl yüzsüz insanlar ya. Nasıl birbirlerine bakıp da demediklerini bırakmıyorlar tek tek çıktıkları zaman canlı yayınlara. Yan yana geldikleri zaman can ciğer kuzu sarmalı sarılıyorlar, resim çektiriyorlar, gülüyorlar falan. Ayıp ya. Koca koca adamlarsınız ya. İnsanlara örnek olmanız gerekirken ya kötü, nasıl bir kötü örnek bu ya?